Kargo varmış benim. Annemin mi benim mi? Tuğba'tan mı kalsın o zaman? Arka tarafta benim adıma var. Tamam alırım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Günaydın. İlk defa burada açıyorum. Gözlükle falan açtım. Yani çünkü makyaj yapmadım. <laughs> Sanki hep makyajla açıyorsun biliyorsun. Hayır. Ee, birazcık bu sıra biliyorsunuz ki kendimi cilt bakımından vesaire e, kötü hissediyordum. Artık bir cildiye gitmenin vakti geldi Hazal dedim. Bu arada anneciğimin yeni aldığı gözlükleri taktım. Kısacası yani şu anda gidiyoruz. Bakalım. Doktor Server Serdaroğlu muydu ne? Unuttum. Canım doktorumun soyadını. Unuttum bakalım şimdi. Hop. Onun haricinde şu gözü çıkartamıyorum çünkü gerçekten çok kötüyüm. Çok uykusuzum. Bu sıra hiç uyuyamıyorum. Bu sıra uyuyamıyorum. Cildim zaten Allah'lık. Anlamadım, böyle bir garip şeyler oluyor. Kendimi mutsuz da hissetmiyorum. Anlamadım yani. Mutsuz olmam için bünyem zorluyor galiba beni. Çocuklar ne dersiniz? Düşme hanım yani düşme ya. Kadıköy'de görüşürüz. Birazcık Kadıköy sokaklarını vesaire de gezeceğiz. Güzel olacak ya. Birazcık şöyle boş beleş bir vlogumuz da olsun. Olmasın mı ya? Olmasın mı anasını satayım. Böyle boş boş gezdiğim vloglarımı ben de özledim. Sen de özledin. O da özledi. Herkes özledi anasını satayım. Annem de özlemiş. O da söylüyor. Herkes özledi. Doktor şey dedi, hani evet yüzümde bir şey yok diye görüyorsun ama vücudumda çok sivilce vardı Tubiş ve doktor da gördü yani. Kalça ve göğüs ve sırt kısmında da çok sivilce çıkmıştı. Yani o ucunda iltihap olan değil, kistik sivilcelermiş. Saç dökülmesi, tüylenme, regli gecikmesi, e, bunların olması ve bir anda hani yüzümü sivilce basıp bir anda o sivilcelerin geçmesi, hani bunlar tekrarlayan şeyler dedi. Hormon testi istedi. Yumurtalığınla alakalı bir problem olabilir, tiroidinle alakalı bir problem olabilir. Eğer öyle problemler varsa e, onların tedavisi çok farklı oluyor dedi. Şimdi şey, reglimin üçüncü ya da dördüncü günü benden e, kan tahlili istedi. Canını bir şeylere sıktın mı falan diye sordu. Ben de evet hani böyle bir dönem geçirmiştim dedi. Belli bir dönem sıkmışsın, bir de hani o dönem e, ciddi bir spor yapmışsın. Hani ter bezlerini çalıştırmışsın. E, hormonal de zaten sıkıntılar yaşamışsın, reglinin gecikmesi vesaire gibi. Hani o yüzden bunlar e, hani kalıcı bir e, şey bırakmış olabilir, özellikle yumurtalıklarınla alakalı bir problem olabilir. O yüzden senden kan testi istiyorum dedi. Yüzündeki lekelerin sebebi de kistik sivilceler çıktığı için onların geçmesi daha zor oluyormuş. Kesinlikle bu arada Roaccutane vesaire ben öyle şeyler e, yazmam. Ben bir iki sene hastalarımı incelerim dedi. Onlara e, uygulayabilecek en hafif tedavileri uygularım. Ondan sonra geçmezse Roaccutane gibi ciddi bir ilacı veririm. O çok çünkü ciddi hasarlar yaratan, Ee, bir şeymiş, ilaçmış. Merhaba.
Buyur canım, gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Efendim buradayım. Ne var?
Şöyle bakınıyordum. <laughs> Hop, hop, hop. Rahatınızı bozmayın lütfen. Şöyle bakıp çıkacağım. <laughs>
İçeride video mu çekeceksiniz?
Evet. Ya video hani daha doğrusu bakarken öyle kendimi çekeceğim. Şey yapmayacağım.
Yani bir ürün bakmayacaksınız yani.
Ya hayır, öyle spesifik bir ürün bakmayacağım yani gezeceğim. Çek, çekim eğer istemiyorsanız çekmeyebilirim.
Hayır, çekimi kullanacaksanız sorun olur o yüzden.
Tamam o zaman.
Ne diyorsun? Ne ne ne? Bugün çok yıkım. Bugün çok yıkım. Farkındayız. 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 Ama bizim yanımıza geldin kızım. Ya hare oldu orada.
Çıkınca
Çıkınca. <laughs> Bak bak hare oluşuyor kafanda bak.
Çağlar'ın Instagram'daki son fotoğrafını Merve ile ben çektik.
Ama hangisi oldu?
Yay!
Beyaz tişörtlü.
Bu yayınlanana kadar
Dur o zaman. O zaman şöyle söyleyeyim. Hazal'ın I G videosunu da Çağlar'la ben çektim. I G değil, Reels videosunu. Benim e, kot pantolonu fotoğrafını da Çağlar ve Hazal çekti. <laughs> Ha, influencer, Reels. Bunun kendi kelimeleri var be. Evet. Reels, Reels.
Günaydın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana inanmıyordunuz kilomun doksan beş doksan dört olduğuna, daha zayıfsın diyordunuz. Bir insan neden kendisini daha kilolu göstermeye çalışsın yahu? Değil mi? Dün gece hayatımın şarkısını buldum. Gerçekten hayatımın şarkısını buldum. Lütfen dinler misiniz? Sakın, sakın kapatma. Burayı sakın atlama. Videonun en önemli kısmı burası.
Çok acıktım, pek acıktım, şok acıktım, of acıktım, çok acıktım, pek acıktım, şok acıktım, of acıktım. Kızarmış patates gelsin, çift köfteli hamburger, büyük büyük pizza gelsin. Çok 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 acıktım. Löp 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 löp. Ham ham hum hum ham ham hum hum löp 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 löp. Çok acıktım çok.
Ne oldu biliyor musunuz?
Geçen gün ilk defa bir marka bana yazdı. Ürün göndermek için. Ama meğerse P R'ı benim liseden tanıdığım bir arkadaşımmış. Olsun. Geldi mi? Geldi. Neyse şaka bir yana. Uzun zaman sonra birazcık gerginim aslında. Fondöten süreceğim. Pek de fondöten gibi değilmiş. Birazcık daha böyle B B krem gibiymiş. Ama bir deneyeceğim bakalım. Çünkü merak ediyordum. Size de beğenip beğenmediğimi söylerim. Tamam mı? Eğer beğenmezsek aramızda kalsın mı? Çünkü ilk defa biri bana yolluyor. Ben size söyleyeceğim beğenmezsem. Şu anda ışık çok sarı ama beğendim. Dışarıya çıktığımda görürsünüz. Clinique'in bu Even Better Glow içinde S P F on beş var. Normalde bende şeyler çok sivilce yapıyor. Ee, neydi onun adı? Ah. Güneş koruyucular. Bende sivilce yapıyor. Bakalım bugün içinde yapacak mı? Onu bilmiyorum. Güzel yani. Beğendim ama. Çok hafif çünkü. Tam benim istediğim gibi. Şimdi artık çıkmam lazım. Geç kalıyorum. Sizinle caddede görüşürüz. Evet, cadde. Bye. Kimle buluştum yine? <laughs> Yine. Asabi ya. Ya yakışıklı mısın sen? Yakışıklı mısın? Bu çocuk çok yakışıklı.
Kim o? Aa, benmişim.
Beraber video çekeceğiz çok yakında.
Evet.
Ne olduğunu söylemem ama.
Söylüyorum.
Söyleme.
Söylemiyorum.
Söyleme. Sakin.
Heyecanlı.
İki tane hem de. Biri benim kanalıma ama onun daha vakti var.
Benimki sürpriz.
Çağlar'ınki sürpriz.
Çok güzel ama.
Söyleme. Kardeşim benim be. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi Reels çekeceğiz beraber. <laughs> Yıkık Merve yok. Şuraya bir Merve istiyorum.
Şuraya bir Merve çizelim hemen.
Şuraya bir Merve istiyorum.
Doğru.
Oraya ben koyarım Merve'yi.
Harbiden koysana bir tane Merve.
Evet koyacağım ben. <laughs> Hadi Reels çekelim.
Hadi çekelim.
Hadi. Çağlar Bey'le yemeğe geldik. Mutlu. Yine aşırı mutlu. Bunlar benim vloglarıma alışamadı. Gençler.
Ya bundan istiyorum ya.
<laughs> Neyden istiyorsun?
<laughs> Çağlar neye sinirlendi?
Birazdan kan çıkacak.
Evet, çıksın.
Emin misin?
Benim tarafımdan mı, senin tarafından mı?
Benim tarafımdan şöyle bak.
<laughs>
Burada büyük mevzu çıkacak. Bıçağımı bileyim biraz.
Somonun yanına süs koymuşlar. Süs. O eski halimden. Diyete girdim de. Eser yok şimdi. Oh.
Niye, ne kadar lezzetli bak.
Kızarmış dondurma istiyor canım.
Sen bir idolsın. Sadece buz kalıpları yiyebilirsin.
They call me artist. They call me idol. Yemek. Yemek mi lazım? <laughs> Sadece püre.
Yoğurt kasesini. Ben seviyorum ya bu hayatı.
B T S'in en sevdiğim şarkılarından biri geliyor. Ama sen sevmezsin. Çok yavaş bir şarkı. Ama dinleyeceksin. Eşekler gibi. Uyuyor.
Şey, Bumba'yı açsam.
Ya bir tane B T S, bir tane Blackpink gidiyoruz.
Eee Bumba, Bumba'ya, Bumba'ya. Almanca rap gibi.
Blackpink in your area. Ay ay ay. Bekle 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 bekle.
Gitti gitti. Bum.
Bombaya! Ya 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 bombaya. Bum bomba. Bum bomba. Hoppa. Sıra B T S'te.
Bana bak ama.
Sensei. Çağlar'la hep sevmiyor.
Dessert aç, dessert güzelmiş. Oo, dursun.
Aa, neden? Buradan değil mi çanta?
Düz git.
Ne düz git?
Düz git, düz git.
Emin misin?
Evet.
Hard on the outside, but if you give me time, then I could make time for your love. Aa, Jackson Wang'in şarkısı. Bu kalsın ne olur, Çağlar biraz dinleyin. Yeah, I, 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 I. Got my feeling like a feeling like a papillon.
İnip bak. İnip bakayım mı? İnip bakayım mı?
Aa, bunu her seferinde soracak. İnip bakayım mı?
O kadar alıştırdılar ki beni.
Yani abicim hala benim ee, park skill'lerime güvenmiyor musun?
A? Şoförlüğüne güveniyorum. Fazlasıyla güveniyorum hayat.
O yüzden mi soruyorsun?
Ya kibarlık olsun ya.
Benden iyi araba kullanan kadın hayatın boyunca bulamayacaksın, biliyorsun değil mi?
Wow diyorsun.
Yani.
Wow.
Biraz daha gelir. Biraz daha gelir. Birazcık daha gelir. Çok yürüyeceğiz Çağlar. Bak ne kadar uzaktayız sen biliyor musun? Şu anda ben Fat Cat yazacağım. dört yüz metre.
Tamam, altı yüz metreyi geç.
<laughs> dört yüz metre çak.
<laughs> Hayatım şurası hemen, saçmalama.
dört yüz metre çak. Ama çok yokuş çıkacağız. Yani bir kilometreye bedel.
Yok be.
Benim altı yüz metre kuralım var da.
Sana şu an böyle bakıyorum.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu böyle kısa bir videoydu. Yani aslında şöyle birazcık hayatım hakkında böyle ufak ufak size update, güncelleme. Bu sıralar birazcık öyle. Çünkü bu sıra inanılmaz yorgun. Böyle sürekli bir şeylerle koşuşturmacalı. Aynı zamanda mevsim geçişlerinden dolayı e, astım krizleriyle geçiyor. Ama haftaya çok güzel sürprizlerim var. Yapabilirsem yapacağım. Söz, yapmaya çalışacağım. Ama şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. Sizi inanılmaz derecede çok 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 seviyorum. Bu arada videoda fark ettiyseniz tekrar diyete başladım. Bu konu hakkında da konuşacağız. Her şey haftaya güzel olacak. Uf, yarın sabah. <laughs> Yani saat şu an bir ve ben beşte uyanacağım. O yüzden artık bir an önce uyuyayım. Bu videoyu kapatıp bunu videoya ekleyip bir de o videoyu yükleyeceğim. Daha çok işim var. O yüzden artık kapatmamın vakti geldi. Sizi inanılmaz derecede çok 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 seviyorum. İyi ki, iyi ki, iyi ki hayatımdasın. İyi ki varsın. Her geçen gün bana daha iyi geliyorsun. Umarım ben de sana iyi geliyorumdur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.